Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için şuradaki zile tıklamayı unutmayınız. Buradan tümü dediğiniz zaman bütün videolarla ilgili bildirim, yine duyurularla ilgili bildirim alabilirsiniz. Ve yine buradan katıl butonuna tıklayarak üyelere tanınan ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. WiFi Spot sponsorluğunda hazırladığımız Kablosuz Ağlar ve Ağ Güvenliği Eğitim serisine hoş geldiniz. Bu videoda kanal yönetimini göreceğiz. Kablosuz ağların kanalları nedir? Hangi kanallarda access point'te erişim noktaları yayın yaparlar? Kaç tane kanal vardır? Ve bunların çakışması ne gibi sorunlar oluşturur? Bunlardan bahsedeceğiz. Kablosuz lokal network aygıtları hem alıcılar hem vericiler iletişim kurmak için ne yapıyorlar? Belirli radyo dalgalarını, belirli frekanslara ayrılmış radyo dalgalarını kullanıyorlar. Ki bu frekanslar iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz'ti. Hem alıcı hem verici tarafında. Yani verici tarafı neydi? Access point elimizde ne vardı? Bir router modem vardı. Onun üzerinde yeri geliyor anten var. Yeri geliyor anteni yok. Dahili anten var. İçinde var anten. Bir kısım modellerde ne yapabiliyorsunuz? Anten takabiliyorsunuz. Bir de alıcı. Yani bizim mesela laptopumuz kablosuz olarak bağlanıyor. Bunlar ne yapıyor? Bu frekanslar üzerinden iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz frekansları üzerinden iletişim kuruyorlar birbirleriyle kablosuz olarak. Yaygın olan uygulama şu: frekansların aralık aralık olarak tahsis edilmesi. Yani belli aralıklara, belli kanallara bölünmesi. Yani burada ne yapıyorsunuz? Böyle küçük küçük frekansları ayırıyorsun belli aralıklarla. Biraz sonra göreceğiniz nasıl aralıklara ayrılmış. Ve bir kanala talep ne kadar yüksek olursa bu saturation dediğimiz, yani doygunluk çok fazla oluyor. Yani bir düşünün, bir e, kanal üzerinde yayın yapan, ki bunu nasıl buluyoruz? Evimiz ve iş yerimiz ve çevresindeki access point'lerin e, hangi kanaldan yayın yaptığını tespit etmek çok önemli. Biraz sonra bahsedeceğiz. Bunları hangi yazılımlarla, hangi mobil uygulamalarla buluruz? Bir sonraki videoda bunu göster- göstereceğim. E, yani bir kanal üzerinde bir doygunluk varsa, birçok access point bu kanal üzerinden yayın yapıyorsa bu iletişimin kalitesini düşürüyor. Yani kablosuz ağınızın performansını düşürüyor. Tabii bunu azaltmak için teknikler oluşturulmuş. Yani bazı teknikler bunu engellemeye çalışıyor. Yani bu saturation'ı, doygunluğu. Bunlardan bir tanesi D S S S dediğimiz, Direct Second Spread Spectrum dediğimiz teknik. Burada sinyal daha büyük bir frekans bandına yayılıyor. Böyle bir modülasyon tekniği kullanılıyor. Buradaki iki nokta dört frekansını, gigahertz frekansını kullanan diğer aygıtlardan bir interferans dediğimiz girişim olmasın diye sekiz on iki on bir B cihazları bunu kullanıyor.
Bir diğeri F H S S dediğimiz Frekans Hopping Split Spectrum dediğimiz. Burada birçok frekans kanalı arasında taşıyıcı sinyal hızla değiştirilerek iletiliyor radyo sinyalleri. Yani burada gönderen ve alıcı, işte access point'imiz veya laptopumuzun alıcısı hangi kanala atlayacağını bilmek için aralarında bir ne olması lazım? Senkronize edilmesi, senkronize olması lazım. Yine burada orijinal sekiz yüz iki on bir standartları tarafından kullanılıyor. Bir de O F D M dediğimiz Orthogonal Frequency Division Multiplexing dediğimiz bir teknik. Burada da tek bir kanalın bitişik frekanslarda birden fazla alt kanal kullandığı bir frekans bölmeli çoğullama. Yani bir ne olmuş? Frekans alt kanallara bölünmüş. Ki burada sekiz yüz iki on bir A G, N A C gibi sistemler bunu kullanıyor. Yani sekiz yüz iki şu an göreceğimiz, biraz sonra göreceksiniz. Ne olmuş? Bir frekans iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz belli alt kanallara bölünmüş. Şimdi kanal seçimi tabii önemli. Biraz önce söyledik. Birden fazla access point varsa ortamda, ki siz bir çok büyük bir alanda access pointleri yapılandırdığınızı düşünün. Yani koca bir depo ya da işte bir bina, aynı anda işte bir otelin katlarında en az dört beş tane access point yapılandırılıyor büyüklüğe göre ya da daha fazla ya da daha az, neyse. Şimdi burada bunların ne yapması lazım? Belli kanallarda çalışması lazım. Şimdi bakarsak şu gördüğünüz iki nokta dört gigahertz'in olduğu frekans belli kanallara ayrılmış ve birden fazla kanal var. Ve her kanal yirmi iki megahertz band genişliğine ayrılıyor ve bir sonrakinden beş megahertz farkla. Yani bakarsanız şurada şekle dikkat ederseniz başlangıcı ile bitişi arasında bir kanalın, bakın bu birinci kanal nedir? yirmi iki megahertz başlangıcı ile bitişi. Ama birinci kanalla ikinci kanal arasında da ne var? beş megahertz var. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde kanallar görüyorsunuz ki bu kanallar ülkelere göre de değişiyor. Yani her ülkede her kanal yok. Mesela Amerika'ya bakarsanız işte on iki, on üç, on dört yok. O yüzden belki burada on bire kadar göstermiş. Sizin access point'iniz işte Türkiye'de kullandığımız access point'lerde bunlardan daha fazlası ne yapabilir? Olabilir. Mesela bakarsanız işte Japonya'ya, Japonya'da birden daha on üç on dörte kadar hepsi var. Ya da işte Avrupa bölgesine bakarsanız hepsi var. Yani o yüzden buradaki doküman Cisco Official resmi dokümanları olduğu için e, şekilde on bire kadar almış. Çünkü Kuzey Amerika'da birden on bire kadar kanallar kullanılıyor. Ve bunların belli frekans değerleri var. Yani birinci kanal mesela frekans değeri iki bin dört yüz on iki megahertz. Toplamda şey normalde iki nokta dört gigahertz diyoruz ama yani bunlar az önce söylediğimiz gibi yirmi iki megahertz, yirmi iki megahertz ayrılmış. Aralarında beş megahertz var ve İkinci kanala bakarsak mesela iki bin dört yüz on yedi megahertz veya onuncu kanala bakarsak iki bin dört yüz elli yedi megahertz gibi. Evet, çevrenizde çok farklı yayınlar varsa, yani access point'ler varsa evinizde, komşunuzda, üst kat, alt kat, karşıdaki apartmanda, bunlar hepsi ne yapabilir? Aynı kanaldan yayın yapıyorsa çakışabilir. Bu da kablosuz ağ performansını olumsuz olarak etkiler. İşte öncelikle yapılandırma sırasında bir, altı, on bir numaralı kanalları kullanmak tavsiye ediliyor. Yani diyelim ki siz binanızda, kendi evinizde ya da iş yerinizde üç tane access point yapılandırmanız gerekti. O zaman ne yapıyorsunuz? Birinci access point'i birinci kanala, ikinci access point'i altıncı kanala, üçüncü access point'i on birinci kanala yapılandırıyorsunuz. Yani birinci kanaldan yayın yapan birinci access point, ikinci access point altıncı kanaldan, üçüncü access point de on birinci kanaldan yayın yapıyor. Bunu dediğim gibi bir sonraki videoda hem access point'imiz üzerinde bunu nasıl değiştireceğiz bunu göreceğiz. Hem de öncesinde nasıl tespit edeceğiz çevremizdeki kanallar. Bizim kullandığımız access point'in bir çakışma var mı? Bir orada yoğunluk var mı o kanal üzerinde, bunu göreceğiz. Bir de ne var? beş gigahertz'in kanalları var. Burada gördüğünüz gibi iki nokta dört gigahertz'indi bu. Bir de beş gigahertz ki bu sekiz yüz iki on bir A, on bir N, on bir A C standartları bu beş gigahertz'i kullanıyor. Bunun için yirmi dört kanal oluşturulmuş ve her bir kanal yirmi megahertz yirmi megahertz olarak ayrılıyor. Bakın bakarsanız şuradan bir kanal, e, şurada diyelim ki otuz altıncı kanal bu şekilde tanımlanmış bunlar. Ve sonrasında diğer kanalla arasındaki bakın gördüğünüz gibi yirmi megahertz. Tabi bunların da her birinin neyi var? Mesela bir tanesi beş bin yüz elli, bir tanesi beş bin yüz seksen. Az önce söylemiştim. iki nokta dört gigahertz birinci kanal şu frekanstan, ikinci kanal şu megahertz frekanstan yayın yapıyor diye. Burada da aynı bir altı on bir gibi, şurada bir altı on bir kuralımız vardı hatırlarsanız. İşte burada da beş gigahertz için de otuz altı kırk sekiz altmış kuralı var. Yani birden fazla, diyelim ki üç tane access point yapılandıracaksınız. Burada birincisini otuz altıncı kanaldan, tabii beş gigahertz üzerinden yayın yapacaksa, ikincisini kırk sekizinci kanaldan, üçüncüsünü de altmışıncı kanaldan yapılandırmanız, bu şekilde yayın yapması tavsiye ediliyor.